Karşıya da geçebilirsin. İki kişi oturmasın. Şoför var. İstersen o sıcak.
Allah Allah, ne oluyor ya?
Vücuduna acayip enerji yükseliyor. Acayip ısınıyorsun. Gözlerinden ağrıyor şoförü falan olsun. Ama evde de artık klimasız hiç yatamıyorum bir türlü.
La havle ve la kuvvete.
Biraz ısındım oluyor.
Ya niye böyle yapıyorsun yavrucuğum? Aman üf, şöyle olsun, bir şey olmaz. Haydi. Çare yok.
Psikolojik olarak
Evet arkadaşlar, tabii çok olmadı benim istediğim gibi bu şimdi ama ne yapayım? Böyle biraz çekeyim bari. İsterseniz fısıltıyı kesebilirsiniz, yani canlı yayındayız. Ha. Evet, ne konuşacağız? Şunu konuşacağız. Böyle konu aniden ortaya çıktı. Holistik şifa nedir? Holistik, bütünsel şifa, ruhun, zihnin ve fiziksel bedenin bir yola girip birbirleriyle uyum içinde hizalanmış olarak hareket edebilmesini sağlayacak şifa yöntemidir. Bizim genellikle hastalanmamıza sebep olan şey zihnimizdir. Virüsler, bakteriler, mantarlar, diğer patojenler, hepsi zihnimiz sağlıklı olduğu zaman bizi hasta etmekten vazgeçerler. Bizi zihnen sıkıntıda olduğumuz zaman hasta edebilir her şey. Bakteriler, defalarca söylemişimdir ama tekrarlamak her zaman iyidir. Bakteriler bizim duygusal anlamda karmaşa içinde olduğumuzu bir geri bildirirler. Eğer bakteri atağı varsa ve bakteriden dolayı bir hastalık yaşıyorsak, bu duygusal anlamda karmaşa içinde olduğumuzun anlamına gelir. Onun dışında kalan bütün diğer mikroorganizmalar, eğer bunların atağından hastalık hissediyorsak, hepsi bize zihnimizde yoğun bir karmaşa hali olduğunu geri bildirir. Ama en başta dedik ki bizi zihnimiz hasta eder. E madem zihnimiz hasta eder, bakterilerle ilişkide niye duygudan bahsediyoruz? Duygudan bahsediyoruz çünkü duygular da aslında zihinsel yapıyla bağlantılılar.
Normal şartlarda hayatta herhangi bir şey oluyor. Herhangi bir şey, bir deneyim oluyor. Herhangi bir deneyim, hiç önemli değil, iyi ya da kötü dediğimiz bir şeyden bahsetmiyorum. Bir deneyim. Yolda yürüyoruz. Bu bir deneyim. Aynı yolda her gün yürüyoruz ve her gün aslında farklı bir deneyim yaşıyoruz. Ağaçların yaprakları değişmiş oluyor. Yolda park etmiş arabalar değişmiş oluyor. Öten kuşlar değişiyor. Gördüğümüz insanlar değişiyor. Deneyim hep aynı gibi görünse de aslında her seferinde değişiyor. Ve bilinçaltı bizim sandığımızdan çok çok daha kapsamlı bir çalışma biçimine sahip olduğu için bütün bu dönüşümleri, değişimleri ayrı ayrı kaydediyor. Çünkü bilinçaltı bir film gibi hafızamızda bizim geri çağırdığımızda tekrar gözümüzün önünde beliren bir film gibi değil, olanı olduğu gibi resim olarak kaydediyor. Her anda yeni bir resmi kaydediyor. Dolayısıyla biz beş duyuyla algıladığımız dünyada hep aynı manzaraya baktığımızı sanıyor olsak bile orada olan minik minik değişimleri bilinçaltımız tam olarak biliyor. Aynı yerle ilgili şuraya bir tane fotoğraf makinesi koysak ve fotoğraf makinesini bir şekilde bir kaynağa bağlasak, enerji kaynağına bağlasak, orada durmadan resim çekse. Hiç durmadan mesela üç ay boyunca resim çekse. Biz resimlerden, aralardan seçme yaptığımızda farklılıkları resimlerde görebiliriz. Ama ardışık bütün resimleri dizsek bir resimden öbür resme saniye, her, her bir saniyede olan resimlerdeki farklılıkları hemen göremeyiz. Mesela resmin karesine bir adam girmiştir yolda. Biz onu görürüz. Ama arada sekiz kare boştur yani. Sekizinci kareye girer o adam. Ya bir araba, ya bir kuş, bir şey. Biz oralarda farklılıkları görürüz. Oysa resimleri gerçekten incelesek, yaprakların boyu bile değiştiğine göre, her an büyüdüğüne göre farklı bir resme bakıyoruz her an aslında. Bilinçaltı bunların hepsini tek tek üst üste üst üste üst üste üst üste üst üste fotokopi makinesi gibi kaydediyor.
Dolayısıyla herhangi bir deneyimde bilinçaltına gelen resimler var sadece. Ve bu resimlerden yaklaşık yüzde beşlik kısmını bırakıyor, bilince süzülüyor bu resimler. Ve bilince süzülen resimlerde bizim bilgilerimiz artık harekete geçmeye başlıyor. Benzer konuyla ilgili çağrışım, etkileşim ya da yorumlama yeteneklerimizle birlikte biz ortaya bir fikir koyuyoruz. Bir sonuç bizim için var. Bu güzel diyoruz. Veya bu ay ne çirkin diyoruz. Veya çirkin diyoruz. Aman bu da iyi değilmiş diyoruz. Bir şey diyoruz. Ya da ay süper muhteşem falan bir şey diyoruz yani. Bir, ama hepsi aslında bireysel bir bakış açısıyla ilgili. O bireysel bakış açısı nereden geliyor? Baktığımız yerden gelmiyor. Öğrendiğimiz doğrulardan geliyor. Nereden öğreniyoruz doğruları? Önce aileden, sonra çevreden, sonra okuldan, sonra toplumdan, sonra yasalardan, sonra ondan, bundan, şundan bir yerlerden artık öğrenmeye devam ediyoruz. Ve her şeye o çerçevede bakıyoruz. Sonra bir resme bir sonuç çıkıyor bizim kafamızda. Diyoruz ki ne kadar kötü. Ne kadar kötü dediğimiz anda artık zihin onunla ilgili işini bitirmiş oluyor. Gördü, algıladı, yorumladı, sonuca vardı. Beden bu sonuca tepki veriyor. Kötü derse, kötü bir şey olduğu zaman salgılanan hormonlar salgılanmaya başlıyor. O hormonların bir titreşimi var. O titreşim bizim elektriksel alanımıza gidiyor. Orada bir etki yaratıyor. Kötü dediğimiz için yoğun bir etki yaratıyor. Yoğun etki düz, akışkan, homojen olan o titreşimsel alanda, elektrik alanında çökmeye sebep oluyor. Yoğunluk ağırlaştırıyor. Ağırlık çökmeye sebep oluyor. O çökmeden ortaya çıkan titreşimi tekrar algıladığımızda biz buna duygu diyoruz. Yani bakteriler duygusal anlamda karmaşada olduğumuzu söyler dedik ya. Aslında bir öncesinde ne dedik? Bütün hastalıkları yaratan şey zihindir. Aslında yine zihin ama zihin burada duyguları da harekete geçirebilmiş, ondan sonra kenara çekilmiştir. O yüzden biz bakteri saldırısına uğramışızdır.
Halbuki zihni tıpkı fiziksel beden gibi sadece deneyimin içinde tutsak, yargısız ve yorumsuz olarak fiziksel bedenle aynı çizgide, aynı hat üstünde sadece izleyen beyaz, mavi, yeşil, kırmızı, sarı dışında hiçbir sıfat kullanmadan, yorum yapmadan, güzel, çirkin, akıllı, aptal, iyi, kötü, olur, olmaz, becerikli, beceriksiz demeden sadece izleyen konumunda tutsak, o demin sözünü ettiğimiz kötü hormonların salgılanacağı bir durum ortaya çıkmaz. O zaman sadece tehlike anında hislerden, ki o buradan girer içeri, sezgilerden gelen korunma dışında hiçbir şekilde titreşimler karmaşıklaşmaz. Tabii dünyaya gelme sebebimiz bu olmadığı için o zaman zaten yukarıda dur- duruyorduk, zaten izliyorduk. Ha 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 ha, hu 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 pozisyonundaydık. Her şeye gülüp eğleniyorduk. Çünkü zaten yukarıdayken bizim burada fiziksel olarak deneyimlediğimiz o hormonların yarattığı ve bizim durdurmaya çalıştığımız baskılar olmadığı için zaten o durumdaydık. O zaman buraya gelmezdik. Zaten o durumdayken bundan başka türlüsü nasıl oluyor diye merak edip buraya geldik. Bunu durduramıyoruz o yüzden. Ama farkında olabiliriz. O anda bir sonuca vardığımızın, bir çıkarsama yaptığımızın, bunun bir yargı olduğunu, kat'i bir şey olmadığının, o anki durumumuza göre bireysel çıkarsamamız olduğunun farkında olabiliriz. Yani duyguyu ve düşünceyi ve fiziksel bedeni ayrı ayrı yönlerden bir araya getirebilmek için farkındalık yeter. Böyle bir deneyime ben böyle bir tepki verdim, fark ettim. Bu tepkiye ve bu deneyime teşekkür ediyorum. Bir arada olduklarında hastalanmayız. Yoksa takılırsak, zaten o bana öyle dedi de ben de ona böyle söyleseydim, yok söylemedim. Keşke, aa bak böyle, böyle söyleseydim. Bak orada niye aklıma gelmedi? Hay Allah, aklıma bak gelseydi ne kadar şahane. Ne tartışıyorsun? Ben nasıl baskın çıkardığımı tartışıyorsun. İçsel tartışmalarımız nasıl çözüm üretirdim şeklinde değil de nasıl baskın çıkardım yönünde oluyor genellikle.
Haklı çıkmaya çalışmak.
Oysa haklı olmak çözüm olsaydı mezarlıklar başka insanlar tarafından öldürülmüş, hapishaneler başkalarını öldürmüş insanlar tarafından doldurulmuş olmazdı. Haklılık hiçbir anlam ifade etmez sağlığımız açısından. Sağlığımız açısından anlam ifade edecek olan tek şey, var olan her deneyimi iyi ya da kötü olarak yargılamadan onurlandırmaktır. Onun doğrudan doğruya kendi içimizdeki bir şeyin dışarıdaki görüntüsü, tezahürü, yansıması olduğunu kabul edebilmektir. Kızıyorsak bir şeye, kızmak hakkımız var. Kızdığımızı doğru şekilde ifade edersek, baskılamak ve yalnız kalmak korkusu yüzünden, dışlanmak korkusu yüzünden yutmak zorunda kalmazsak. Şimdi sen böyle yaptın, ben de kızdım diye ifade edersek bir sonraki adıma geçebiliriz. Kızdığıma göre içimdeki bir şeye dokunmuştur. Acaba neye dokundu? Gel bana yardım et, beraber bulalım diyebiliriz. Biz ne yapıyoruz? Baskılıyoruz. Ay o da üzülmesin şimdi. Neyse ben yutarım bunu. Hiçbir şey yuttuğumuz yok. Orada duruyor. Demir leblebi midenin içinde oturuyor. Sonra gelsin tiroid. Söyleyemediklerim buramda sıkıştı. Hı. Çok sıkıştı. Çok zehirliyorlar. Gözlerim gitti. Oluyor sonra. Mesela. Aramızda bir tane böyle vardı, onun için o, o, o konuyu. Yoksa bir sürü hastalıktan başka şey söyleyebilirim yani.
Yok, ben de öyleyim mesela.
Ha iki taneymiş. Bak öğrendik.
Tiroid bende de var.
<laughs> O yüzden arkadaşlar, bir hastalığınız varsa arkasında mutlaka, tartışmasız olarak söylüyorum, zihinsel, belki çoktan unuttuğunuz bir yargınız vardır. Yargınızı bulun, dönüştürün, gözleme çevirin. İçinizdeki bu parçanın farkında olmanıza alan sağlamış o şeye teşekkür edin. Hastalık der ki he gördü. E ben gideyim bari, işim kalmadı, uyuyayım bari. Bitti. Bir günde olmasını da beklemeyin. E ben gördüm, kabul ettim, niye olmuyor? O ağzınızda kabul etmek. Buranızda kabul ettiğinizde, gerçekten içselleştirdiğinizde tutan bağ kalmaz. Nereye tutunacak hastalık?
Tutunacağı yer yok. Onu tutan hiçbir bağ kalmadığında mecburen düşer. Havada asılı durabiliyor musunuz? Fiziksel ortamda duramazsınız. Gökyüzünde ne yaptığınız beni ilgilendirmiyor. Şu anda buradasınız, ben buradan bahsediyorum. Havada siz asılı duramadığınıza göre hastalık olarak deneyimlediğiniz durumda hiçbir bağ yoksa, hiçbir beslenme kanalı yoksa varlığını sürdüremez. O yüzden zihninizi, duygunuzu, bedeninizin olduğu yere, deneyimin merkezine getirin ve bunun bir deneyim olduğunu bilin sadece. O zaman holistik şifaya ulaşmaya başlarsınız. Diğeri, hmm, evet ya, hmm, bir ot var, çok güzel. İçindeki aktif madde neydi acaba? Hmm, bu aktif maddeyi ben alsam, şimdi onu hapın içine koysam, sonra bunu gıda beslenme takviyesi olarak size sunsam, yani başka yerden sizi kazıklasam olmaz mı durumuna mecbur takılmak zorundayız. Sonra bilmem beş bin yıllık geçmişi olan ayahuasca ritüeli mesela D M T'ye indirgenir. Onun için ana aktif madde D M T, al sana D M T, hadi al sana ayahuasca'ya gelir. Veya işte nanenin içindeki aktif madde bilmem ne, o da midenin bilmem yanmasını engelliyor, al sana ondana gelir. Ne farkı var ki? Kimyasal yoldan üretmemişler ilacı da içindeki aktif maddeyi ayırıp üretmişler. Nasıl yaptılar acaba? O laboratuvar neredeydi? Orada da kimya işlemi yok muydu? Holistik şifa zihnimizin bu ayrıştırma yönünden ayrılmayı da gerektirir arkadaşlar. Zihnin işi analiz etmektir. Bırakın etsin. Sentezlemektir. Bırakın sentezlesin. Siz yine nanenin içindeki aktif madde için nane yiyin. Fesleğenin içindeki aktif madde için de fesleğen tüketin. Gidin, açın evinizdeki baharat dolabını, karşısında durun ve bakın. İçinizden hangisi geliyorsa o gün sizin ilacınız odur. Mesela gidin açın buzdolabını, içeride olanlara bakın. Zaten sizin bir haftalık ihtiyacınızı çoktan bilen içsel dünyanız alışverişte size o hafta ihtiyaç duyacağınız bir şeyler aldırmıştır. Buzdolabının karşısında böyle durun. Bakın. Hangisini yemek istiyorsanız onu yiyin.
Ama uzmanlar dediler ki dört yapraklı yonca hepsinden almak lazım. Ondan olmazsan bu olmaz, bundan olmazsan şu olur. Tamam. Hepsini beraber yemek zorunda mıyım? Yok. Zaten ayrıştırmak daha iyi. Tek, tek çeşitle beslenmek zaten vücut için daha kolay bir emilim sağlıyor. Öğlenleyin patates ye, akşamleyin taze fasulye ye, ertesi sabah canın istiyorsa kalk ciğer ye kardeşim. Sabahleyin et yenmez. Niye yenmez? Hangi kural neye, nereden çıktı bu kural? Kim söyledi? Kim verdi bu kuralı? Yine biz yapmadık mı o kuralları, kavramları? Bizden başka yapan var mı? Sabahleyin et yenmezi kim söyledi bize? Git bir çaylağa de ki sabahleyin et yenmez. Sen sabah aç kal o zaman. Kahvaltı yasak sana. Et yenmez sabahleyin. Sen çaylaksın, et yiyorsun, yeme. Aç otur. De. Çaylak sizi dinler mi acaba? Sizi kandırmalarına izin vermezseniz daima holistik şifada olursunuz. Çünkü duygunuz ve düşünceniz bedeninizin olduğu yerde olursa siz artık hastalanmazsınız. Anlatabildim mi arkadaşlar? O zaman hepinizi seviyorum. Ben çalışmaya gidiyorum. Bye.
Ya sabah.